Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin yepyeni güzel haber ve gelişmelerinden getirdim arkadaşlar. <clears throat> Ee, Ferit ve Seyran yeniden birlikte olmasına gönül razı olmayacaktır. Bu durumda Ferit'in Pelin evlenmesine izin verilecek. Seyran Ferit ve Pelin evlenmesini duyunca çok pişman olacak ve fakat bu pişmanlık hiçbir fayda vermeyecektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.